Diyor kanka zaten.
Yani doğru söylüyorsun.
Enti enti.
O yüzden ben Burcu'ya seni seviyorum demek istemiyorum. Çünkü seni seviyorum derse kesinlikle gidecek.
Vay
Atma o si- neydi, atma o oku muydu? Seni seviyorum diyor ve bye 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 bye.
be, iki sene önce staj yerinde kız arkadaşım söylemişti seni. O gün bugündür izliyorum. Yeni abone oldum. Kız gitti sen kaldın. Seviliyorsun kral. Aga be Fatseliko. Adamsın oğlum. Bizim ortamımız böyledir işte. Terk edenler terk eder, kalanlar hep beraber devam eder kardeş.
Sanmayın ki
Böyle şey çok tatlı oluyor. Mesela edit yapıyor, editin sonuna çok güzel bir şarkı ekliyor ya. Yani o söylenen cümleye o kadar güzel bir efekt katıyor ki. Bayılıyorum.
Chat, attığım her adımda eceli bekliyorum. Konuştuğum her kelimede ölümü sayıklıyorum chat.
TikTok canlı. Deniz sen de bir söz söyle, sana da aynısını yapak. Tamam, söyleyeceğim, bir ara buna çalışacağım. <laughs> Panki abimizden birazcık ders alacağız.
Sümerler içi pişmemiş böreğe ne der?
İçi pişmemiş böyle.
Evet.
Ne der?
Hamur abi.
Çok kötü.
Okey. Güzel.
Saygılar.
Saygılar.
Rusya'da Starbucks var ama benim yaşadığım bölgede Starbucks yok. Ne olduğunu ben bilmiyordum.
Allah Allah, baksana şu işe ya.
Aa?
Aa. Bu kız tatlı kız.
Yani kahve e, gibi bir şey, yani farkı göremiyorum. Kahve işte. Bence şey mesela ayran daha iyi.
Sen ciddi misin?
İçeceğim. Koku var ya. Hmm.
Hmm. I run to my forest. Run Forrest Gump. I
Ayran anladım.
I'm running.
Ayranmıyorum.
Koşmuyorsun yani.
Yüzüne ne oldu?
Mizaj.
Fark ettin mi? Güzellik salonuna gitti.
Kapalı mıydı?
Beni yenemezsin.
Çok kötü.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Ne istiyorsun bakalım üniversitede?
Abi Boğaziçi düşünüyorum ama inşallah olur ya.
Boğaziçi.
Aynen.
Boğaziçi'ni bok kazanırsın da. Şu dükkanı yeni mi açtılar ya?
Aynen abi, fena iş yapıyor ha.
İki aya batar orası.
Abi çok iyi satıyorlar.
İki ayı var. Demek influencer oldun ha?
Aynen abi, kaydır çıldır.
Ha, influencer. Olmasa mıydın ya?
Niye ya?
Ne bileyim, simit sat onurlu yaşa.
<laughs> Ne alaka lan? Simit sat onurlu yaşa. But. <laughs> True. True. Ben bile kafayı yerim. Ne alaka ya?
Peki Cihan Bey, size şunu sormak istiyorum. Kendinizde en negatif bulduğunuz özelliğiniz nedir? En negatif bulduğum yönüm aşırı dürüst oluşum. Açıkçası bunun negatif bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası benim de senin ne düşündüğün s*** de değil. <laughs>
<laughs> Abi çok iyi.
Gideyim ben.
Çok iyi. Çok güzel olmuş. Bu arada chatte abone olmayan varsa abone olmayı unutmayınız. Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun, abone olun, aboneyim, abone. Dın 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 dın. Aboneyim, abone. Dın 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 dın. Öde.
Baba, birazdan bizim çocuklar gelecek de.
Ne yapayım oğlum, bütün zirzoplar toplanıyorsanız bana.
Vallahi hiçbir şey hazırlayamam. Ne varsa yersiniz.
Oo kanka hoş geldin.
True.
Selam bacım, ne haber? Ne haber kanka? Eviniz çok kral ha.
Yavrum hoş geldiniz. Şöyle birer kanepeyle başlayalım.
Elinize sağlık.
Orhan amcanızın stand-up'ını izlemek üzere sizi salona doğru alayım ben. Buyurun.
Kanka Nazan teyze çok kral kadın ya. Oo gençler ne haber? Hoş geldiniz. <laughs> Ercan bir yorgun görünüyorsun oğlum ya, hayırdır? Kamyonumu devirdin dün gece. <laughs> Bizim Burak'a da çok yaparım bu espriyi ama ona kamyon demem. Scooter'ımı devirdin derim. <laughs>
Evet, ara sıcaklarla devam edelim çocuklar. Gösteri bitince yemeğe geçeriz. Alın bakalım. Hadi haberleşiriz beyler, kendinize iyi bakın. Baba sevdim bayağı bizim çocukları.
Ben de seveceğim. Benim arkadaşım sen benim.
Anne sigara böreği kaldı mı?
Orada duruyor, git kendin ye.
Üvey miyim lan ben?
Oha. Oha. Keşke biri beni de öyle yapsa. Ondan istiyorum. Yayında bu ne? <laughs> Yayında bu ne gerçekten?
Taumata Fakatani Hanakuvava Utame
Tanamato wakakani hanu wahwa
A Turipukaka Pikimana Horonu Kopoka Finua Kitanatahu Tepesi nerededir?
Turupukaka, Kurikakaka. Anna Deniz yayını açık unutmuştur.
Neden böyle bir şey yaptın?
Kolaylaştı. Onun için lütfen maske takmayın. Temiz hava alın. Buruna su al, sümkür. Buruna su al, sümkür. Ağza su al. Ağzını çalkala ve yıka.
Lan ben bu adamı da izliyordum ya. Arkadaşım söylediğini çok şaşırmıştım.
Salgınlarda en ucuz koruma yöntemleri, en etkili koruma yöntemleri. Onun için böyle saçma sapan işte pahalı dezenfektanlar falan gerek yok. Nisan sonunda Kuzey Yarımküre dikleşecek ve çok iyi ultraviyole alacak. Bu iş Nisan'da biter.
<laughs> Kakamatik çıktı.
Ne yaptın sen oraya? Bu ne? Sıradaki şarkı.
Ay böyle bir şey olması imkansız. Böyle bir şey olması mümkün mü ya? Evet mi? Abi şu ekranın içine kalem nasıl girsin? İmkansız. Abla keşke abone olabilsem ya demişsin. Ekse Troy Lokta'ya bir abonelik hediye eder misin? Yine <laughs> Sen gir gir.
Hadi Pikachu, göster kendini oğlum.
Arkadaşlar herkese dağıtamam ama. Olun olun size bu.
Ki sınavımda sınavım dört, sözlüğe bir girmiş. Ne yaptın? Tesla'nın annesini mi siktin de fizikten sözlüğe bir verdiler? Amına kodumun geri zekalısı seni. Sözlüğe nasıl bir verir? Sınavdan nasıl dört aldın amına kodumun oğlu? He?
Yasuo yine çok gergin.
Tesla'nın amını ikiye mi ayırdın piç?
Ya M R Ozbay'ı. Sen var ya adamsın adam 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 adam. Eyvallah. <laughs> Eksi şerefsiz eksi.
Her şeyi canını sıkma ey Rogo. Ne bu dertler kalıcı ne de bu ömür Rogom.
Hocamız geldi.
Binebilir miyim buna?
Tabii ki.
Ehliyet yok, verme.
Allah.
Verme. Yok yok, çalıştır sen, kaç bakalım. Ben bunu bir şey yapayım. Düşüreyim geleyim.
Öyle mi?
He, sen çalıştır. Hadi var değil mi?
Nasıl yani ya?
Neler et ha, bak kavşaktan döndük orada.
<laughs> Ceza, ceza size artık yani.
Gel.
Gerisi.
Bir de istop ediyor mi bu?
Aha. Boşta mı?
İstop etmedi.
Boştaysa etmez.
Ha? Vitesteyken istop ediyor diyor.
Vitesteyken eder.
Aa doğru, boşalmışım ben bunu ya. Bravo.
Game definitely decided to take.
Severim. Kral hareket severim.
Abi şimdi Ronaldo'nun, Messi'nin hayranı olmak kolay. Ben Vardy'nin de hayranıyım. Ben Son'un da hayranıyım. Bak ben Tarkovski'nin de hayranıyım. En iyi seviyorum. En iyi herkes seviyor. Sen herkesin sevmediğini sevebiliyor musun bu hayatta? Bak sevgi odur.
Abi bu adam var ya sürekli güzel şeyler söylüyor ya çok.